Ne yapıyorsun?
Antika mı bu?
Dokunma hiçbir şeye, dokunma.
Ne yapayım, sıkıldım. İki adım attım, o da bitti. Bu ne?
Hii!
Ne yapıyorsun ya?
Ona hiç dokunma, sakın.
İyi tamam, bıraktık. Ama değerli eşyalarım varmış. Ne oluyor? Hani sabah taş kağıt makas yapmıştık. Ben kazanmıştım.
Ne var ya yerde yatıversen? Dün gece de koltukta yattın zaten.
Ne demek ne var ya? Ben kazandım işte. Boşuna mı oyun oynadık? Ya da boş ver ya, tamam sen ilk günden oyun bozanlık yaptın, anlaşıldı.
Şş. Sen hayırdır ya?
Senin odan, senin yatağın. Bak keyfine.
Vallahi kabul etti, iyi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Oh, çok yedik vallahi. Otele gidince hemen uyuyalım biz.
Hiç yol yapma Samoş'um. Uykudan önce işimiz var biliyorsun. Hem ben sana ne dedim? Ağır yeme ağırlık yapar çökersin dedim ama dinlemedin.
Ya sultanım otele gidelim uyuyalım dediysem hemen uyuyacak değiliz ya.
Aferin. Aa, Ayşe'nin ne işi var sizin ofiste?
Ha böceklendi ya, o yüzden ofise gitti bugün.
Ama bak sizin şirketteki çocuk ne yazmış? Yeni iş arkadaşım. Samet bu ne demek?
Ya mühim bir şey değil. Babam öyle getir götür işi verdi. O kadar.
Ha. Ben de bir an ciddi ciddi işe başladı sandım.
Ya işte babamın huyları biliyorsun ya.
Samet, bak aklıma ne geldi. Biz planımıza bir ekleme yapacağız.
Hangi plan?
Hangi plan mı? Şu an üzerine çalıştığımız plan Samet. İlk torunu dünyaya getirme planı.
Ne geldi aklına?
Şimdi biz çocuk yapmaya çalışıyoruz ya, yetmez. Bizim Kerem'le Ayşe'yi de engellememiz lazım.
İyi de nasıl olacak o iş?
Kerem'i şaplayacağız. Hem de her gün.
Şap mı? Niye ki?
Şimdi Kerem şapı yiyince Ayşe'ye olan ilgisi azalacak. Biz de zaman kazanacağız. Niçin? Müstakbel veliaht çocuğumuzu dünyaya getirmek için.
Ya Hülya nasıl olacak o iş?
Ben yarın şirkete geleceğim. Sen gerisini bana bırak. Ya aferin sana.
Neredesin oğlum ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?